Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kabak tatlısı yapacağız. Kabaklarımızı şöyle markette aldık. Ayıklanmamış. Bunları güzelce ayıklayacağım, temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı güzelce ayıkladık. Ee, şeylerini, çekirdeklerini seçtim güzel. Bunları sonradan değerlendirebiliriz. Güzel yıkayıp kurutup ya da kavurduktan sonra çerez olarak da kullanabiliriz. Benim kabağım iki buçuk kiloydu arkadaşlar. Bunları ayıkladım. Hemen hemen bir kilo kadarı çöpe gitti. Kabukları, içi, çekirdekleri falan. Bunları güzel ayıkladım, yıkadım. Ee, güzelce şimdi doğrayacağım. Üzerine şekerini ilave edeceğim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Hepsini böyle doğrayacağız güzelce. Ne? Evet arkadaşlar, güzelce hepsini doğradık. Tavamıza güzelce dizeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı güzelce tavamıza, tenceremize güzelce dizdik. Üzerine şekerimizi koyacağız. Ben bir bardak koydum ama bir bardak az olacak. İkinci bardağı koyacağım. Bu siz kabağınızın miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Benim kabaklarım biraz çoktu. iki kiloya yakın olduğu için iki bardak, hatta yarım bardak daha koyacağım. İki buçuk bardak şeker koydum. Yarım su bardağı kadar da suyumu ilave edeceğim. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, kabağımız pişmek üzere. Biraz sula şey pişmiş ama içinde biraz suyu var. Kapağını da açalım. Böyle de suyu çekene kadar, şeyi şerbetini iyice çekene kadar pişsin.
Yaklaşık yarım saat kadar suyunu çeker herhalde. Evet arkadaşlar, kabak tatlımız pişti. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Arkadaşlar, kabak tatlımız hazır. Üstüne ceviz döküyoruz. Cevizimizi bolca dökelim. Ve servise hazır. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.